Merhaba arkadaşlar, yeni nesil soru çözümünün en doğru adresi olan Edizon Eğitim kanalına hoş geldiniz. sekizinci sınıf matematik çanta yayınları etkinlikli kazanım soru bankasından devam ediyoruz arkadaşlar derslerimize. Bundan sonraki videolarda yine aynı şekilde başka kaynaklardan da sizlere destek vermeye çalışacağız. Ee, bu dersimize kadar, bu videomuza kadar arkadaşlar yeni nesil soru çözmüştük. Bir son birkaç videomuzda. Ee, bu videomu, bu video dersimizde de yine e, yeni nesil soru çözümüne devam edeceğiz. Karma test altıya başlayacağız arkadaşlar. Ve bu şekilde derse devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere zaten e, çanta yayınlarından e, çarpanlar ve katlar konusunun bitmesine iki sayfamız kaldı. Ondan sonra üslü sayılara devam edeceğiz. Ee, yine aynı şekilde çarpanlar ve katlardan az önce dediğim gibi başka kaynaklardaki kaliteli olarak gördüğümüz yeni nesil e, soruları da sizlerle beraber çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, çok fazla vakit kaybetmeden ben hemen dersimize başlamak istiyorum arkadaşlar. Hemen ilk sorudan başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci soru ne diyor bize? üç farklı renkte e, lambalar var burada. Şimdi mavi renkli lamba ne yapıyormuş? beş saniye arayla yanıp sönüyormuş. Sarı renkli lamba altı saniye arayla yanıp sönüyormuş. Mavi ve sarı lambalar aynı anda yanacakları zaman ikisi de yeşil ışık veriyormuş arkadaşlar. Kırmızı lamba da yirmi beş saniye arayla yanıp sönüyormuş ama şurada bir not var, önemli. Kırmızı lamba diğer iki lambanın yeşil yanması ile devreye giriyormuş. Ve yirmi beş saniye sonra yanıp sönüyormuş arkadaşlar. Yukarıda verilen devrede lambalarla ilgili bilgiler altlarına yazılmıştır. Buna göre devreye elektrik verildikten kaç saniye sonra üçü birden ilk kez ışık verir diyor. Yanıp sönerken geçen süre ihmal edilecektir diyor arkadaşlar. Genelde bu tarz sorularda zaten bu tarz e, notları da altlara düşerler arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu iki lambanın aynı anda yandığı anda ne yapıyor arkadaşlar? Bu yeşil ışık veriyor değil mi? İkisi aynı anda yandığında ikisi yeşil ışık veriyor. İkisi yeşil ışık verdiğinde bu devreye giriyor ve bu da yanmaya başlıyor. Ondan sonra bu her yirmi beş saniyede bir yanıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu beş saniyede bir yanıp sönüyorsa, bu da altı saniyede bir yanıp sönüyorsa acaba bunlar kaç saniye sonra beraber yanarlar arkadaşlar? beş saniye ve altı saniyenin kesiştiği, yani ilerideki zamanı kesiştiğinde ne diyoruz arkadaşlar biz? beş ile altının ekokunu al diyoruz arkadaşlar. Şimdi beş ile altı ardışık sayılar, ardışık sayılar aralarında asal, aralarında asal sayıların ekoku ise bu iki sayının çarpımı oluyor arkadaşlar. beş ile altıyı çarptığımızda otuz. Demek ki mavi ve sarı lamba ikisi aynı anda yandığında otuzuncu saniyedir. Doğru mu?
İşte bu otuzuncu saniyede, otuzuncu saniyede mavi ve sarı lamba nasıl yanar? Yeşil yanar değil mi? İkisi de yeşil yanar. Aynı anda bunlar yeşil yandığında diğer kırmızı lamba da ne yapıyor? Yanmaya başlıyor arkadaşlar. Kırmızı lamba yanmaya başlıyor. Peki kırmızı lamba daha sonra ne oluyor? Her yirmi beş saniyede bir yanıyor. Dolayısıyla kırmızı lamba ilk defa otuz saniye, otuzuncu saniyede yandı. yirmi beş saniye sonra yanacak elli beşinci saniye. yirmi beş saniye sonra yanacak sekseninci saniye. yirmi beş saniye sonra yanacak yüz beşinci saniye. yüz otuzuncu saniye yirmi beş saniye sonra yüz elli beşinci saniye, yüz sekseninci saniye diye devam ediyor. Değil mi? Bu şekilde devam ediyor. Peki kaç saniye sonra üçü birden ilk kez ışık verir diyor. Yani buna göre devreye elektrik verdikten kaç saniye, kaç saniye sonra üçü birden ilk kez ışık verir diyor. Bakalım şimdi arkadaşlar, burada otuzuncu saniyede bunlar yanıyor mu? Yanıyor. Dolayısıyla otuzuncu saniye yandıktan sonra e, üçü beraber, şimdi ikisi beraber kaç saniye, kaç saniyede bir yanıyor? altmış, doksan, yüz yirmi, yüz elli ve yüz seksen. Gördüğünüz üzere bu ikisinin de eşit olan sayılar hangisi arkadaşlar? yüz seksen sayıları. Dolayısıyla bu üçü de daha sonraki süreçte bu üçü de ne yapar arkadaşlar? yüz sekseninci saniyede aynı anda yanar. Ne olur yüz sekseninci saniyede? Bu lamba ile bu lamba yeşil ışık verir. Bunlar yanarken aynı anda da bu da kırmızı lamba yanmış olur. Yani sorumuzun cevabı D şıkkı diyoruz arkadaşlar. Hemen bir sonraki soruyla devam edelim arkadaşlar. İkinci soruda sayı pulları var. birden sekize kadar. Yukarıda verilen sayı pullarının her biri sadece bir kez kullanılmak şartı ile sihirli şemaya yerleştirilecektir deniyor. Burada şimdi belli bir takım e, maddeler verilmiş. Ne diyor bu? Dikey, yatay veya çapraz olarak hiçbir ardışık sayı yan yana gelmeyecektir. Bakın dikey, yatay ya da çapraz olarak hiçbir ardışık sayı yan yana gelmeyecek. Tamam. A, A satırındaki sayıların çarpımı on beştir. Yani şu ikisinin çarpımı on beştir. B sütunundaki sayıların çarpımı on ikidir. Yani şu üçünün çarpımı on ikidir. Bu bilgilere göre mavi boyalı bölgelere gelen sayıların çarpımı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar çarpan e, pozitif tam sayı çarpanlarına bakacağız şimdi biz burada. Hangi iki sayının çarpımı on beş olur? beş ile üçün. Buraya not aldım. Hangi üç sayının çarpımı on iki olur arkadaşlar? bir çarpı üç çarpı dört olur arkadaşlar. Bakın altı çarpı iki çarpı bir de diyebilirsin. Ama ve lakin neden üçü kullanmak zorundasın burada? Arkadaşlar şuradaki ortak bir sayı olması lazım. Bu ortak sayı hem on beşin hem de on ikinin çarpanı olmak zorunda. Dolayısıyla burada on beşte üç ve beş olduğu için on ikide üç ya da beşten bir tanesi olmak zorunda. beş olamayacağına göre dolayısıyla on ikinin çarpanlarından bir tanesi üçtür. Diğeri zaten bir olur. Diğeri de dört olur arkadaşlar. Şimdi gelelim Şuraya. Şimdi arkadaşlar buraya ne geliyor dedik biz? Şuraya ortak bir çarpan geliyor dedik değil mi? Nedir bu ortak çarpan? bir, üç, dört ve beş, üçten ortak olan üçtür. Burayı ben üçe getirdim şimdi. Şimdi buraya üç geldiyse beş çarpı üç on beş olduğuna göre dolayısıyla buraya beş gelir değil mi? Burayı hallettik. Şimdi ee, ne kaldı elimize şimdi? üçü kullandım, dördü kullandım. Şurada dikey olarak çarpımların hepsi on iki idi ya. üçü kullandım, bir ile dört kaldı. Şuraya ben dördü kullanabilir miyim arkadaşlar? Kullanamam. Neden? Burada bana diyor ki dikey, yatay veya çapraz olarak hiçbir ardışık sayı yan yana gelmeyecektir diyor. dördü buraya kullanamayacağıma göre o zaman ben diyorum ki şuraya dördü kullanayım. Şuraya da bir kalsın. Ne oldu şimdi arkadaşlar? biri kullandım ve dördü kullandım ve beşi kullandım arkadaşlar. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın. Burada mesela şu birin yanına iki gelemez, iki gelemez, çaprazın iki gelemez değil mi? Dolayısıyla iki, ikinin şu anki durumda geleceği tek yer burası. Şuraya da ikimi kullandım. Elimde ne kaldı arkadaşlar? altı, yedi ve sekiz kaldı. Doğru mu? altı, yedi ve sekiz kaldı. Diyorum ki buraya altıyı kullanamam. altıyı buraya kullansam yediyi buraya kullanamam. Şuraya kullanırım. Bakın altıyı buraya kullansam yediyi buraya kullanırım. Dolayısıyla ne olur buraya? Şuraya altı gelse, şuraya yedi gelse diyorum. E peki altı, yediyi kullandım. Şimdi buradaki şu durumda da sekizi de buraya kullanmış oluyorum arkadaşlar. Ne diyor bize? Bu bilgilere göre mavi boyalı bölgelere gelen sayıların çarpımı aşağıdakilerden hangisidir diyor. beş çarpı bir çarpı altı çarpı iki nedir? altı kere iki on iki, beş ile çarparsam altmış, altmış çarpı bir zaten altmıştır. Yani sorumuzun cevabı C şıkkı altmış oluyor arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza devam edelim arkadaşlar. Üçüncü sorumuz bir kroki vermiş bize. Yukarıda bir sitede parkın krokisi verilmiştir. Tamam. Parkı oluşturan her bölüm dikdörtgendir diyor. Ve alanları bu bölümlerin içine yazılmıştır. Tamamdır. Parkı oluşturan bölümlerin kenar uzunlukları doğal sayı ve bu sayılar aralarında asaldır. Bakın tekrar ediyorum. Parkı oluşturan bölümlerin kenar uzunlukları doğal sayıdır diyor ve bu sayılar aralarında asaldır. Yani arkadaşlar yüz dört hangi iki sayının çarpımıdır? A ile B'nin. Yani buradaki sayı ile buradaki sayı da aralarında asal olacak arkadaşlar. yirmi dört metrekare olabilmesi için şurayla şuranın çarpımı olacak. Dolayısıyla şuradaki sayı ile şuradaki sayı aralarında asal olacak arkadaşlar. Şimdi diyor ki örneğin futbol sahasının alanı yüz dört metrekare ve kenar uzunlukları aralarında asaldır. Buna göre bu parkın çevre uzunluğu kaç metredir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar alan sorularında alan sorularında pozitif tam sayı çarpanlarını çoğunlukla kullanıyoruz arkadaşlar. Neden? yüz dört metrekare olabilmesi için şuradaki futbol sahanın acaba ne olması lazım? Hangi iki tane doğal sayı, bakın hangi iki tane e, doğal sayının çarpımı yüz dört olur? bir çarpı yüz dört olabilir. iki çarpı elli iki olabilir. üç çarpı yirmi, e, üç çarpı kaç olabilir arkadaşlar?
üçe bölünmüyor bu. Çünkü neden üçe bölünmüyor? yüz dört sayısının rakamları bir, dört, sıfır. Rakamları toplamı bir artı dört, sıfır artı dört, beş. beş üçün katı değil. Tamam. dörde geçtik. dört çarpı yirmi altı. beşe bölünmez çünkü son basamak sıfır ya da beş değil. altı çarpı olur mu arkadaşlar? altı çarpı altıya bölünmüyor. yediye bölünüyor mu? Bölünmüyor. sekize bölünüyor mu? sekiz çarpı on üç. dokuza bölünmüyor. ona bölünmüyor. on bire bölünmüyor. on ikiye bölünmüyor. on üç çarpı sekiz tekrar etti. Tamam. Dolayısıyla arkadaşlar ne diyor bize şurada bak. Bu sayılar aralarında asaldır diyor. Şunların hangi ikisi aralarında asal arkadaşlar? Sadece şu. Doğru mu? Dolayısıyla sekiz ile on üç ya da bir ile yüz dört de olabilir ama şu anki mantıkta buranın bir ile yüz dört olması mümkünatı değil, mümkün değil zaten. Şuranın yüz bir olduğunu düşünsenize. E burası yüz birden büyük olacak. E yüz birden büyük bir sayıyla hangi sayıyı çarparsam kırk sekiz metrekare olur? Hiçbir sayı. Doğal sayı olacak yani. O yüzden de şu ihtimali düşünüyorum sadece. yirmi dört metrekarelik olan çocuk parkının acaba kenarları kaç olacağını düşünelim. yirmi dört yirmi dört hangi iki tane doğal sayının çarpımıdır? Yani pozitif doğal sayı çarpanlarına bakacağım. Ya da pozitif tam sayı çarpanları hiç fark etmez. bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı, beş olmaz. altı çarpı dört tekrar etti. Şu çiftlerden hangisi aralarında asal arkadaşlar? Şu. Hmm. Şimdi arkadaşlar gelelim şuradaki yoruma. Futbol sahası şurayla şuranın çarpımı mı? Evet doğru. Çocuk parkı şurayla şuranın çarpımı. Evet doğru. Dolayısıyla çocuk parkı ve futbol sahasındaki şuradaki, şuradaki kenar ortak çarpan mı? Ortak çarpan. sekiz, on üç, üç, sekiz. Hangisi ortak çarpan arkadaşlar? sekiz. Dolayısıyla buranın ben sekiz olduğunu ortaya çıkarabilirim değil mi? Burası sekiz ise şurası nedir? sekiz çarpı üçten yirmi dört, yani burası üçtür. Peki burası sekiz ise burası kaçtır? sekiz çarpı on üçten. Yani burası on üç. Şurası toplamda kaç arkadaşlar şöyle? on altı mı? Yani şurası şöyle on altı olmuş oluyor arkadaşlar. on altı olmuş oluyor. on altı ile neyi çarparsam kırk sekiz olur? Tabii ki üçü. Peki şurası kaçtı? sekiz. E burası da sekiz o zaman. Şimdi gelelim. Şurası sekiz ile üçün toplamı ne? on bir değil mi? on bir de o zaman burası da on birdir. on bir ile neyi çarparsam, yani şuradaki ağaçlık alan olabilmesi için, kırk dört metrekare olabilmesi için on bir ile arkadaşlar dördü çarparsam kırk dört metrekare olur. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle yaptığımızda bana neyi soruyor? Çevre uzunluğunu soruyor değil mi? Bu parkın. on üç, üç daha on altı, dört daha yirmidir. Yani bu kenar yirmidir. E bu kenar on birdir. yirmi ile on biri toplarsam otuz birdir. İki tane kenar, e, uzun kısa kenarla uzun kenarı toplayıp iki ile çarpıyordum. iki ile çarparsam arkadaşlar ne olur? altmış iki olur. Yani sorumuzun cevabı A şıkkı altmış iki oluyor arkadaşlar. Evet, bir sonraki soruda, dördüncü soruda ne diyor arkadaşlar? Birden başka ortak bölen olmayan iki sayı aralarında asaldır. Tamam, bir bilgi vermiş. birden otuza kadar doğal sayıların tamamı her birinde ardışık iki doğal sayı olacak şekilde on beş adet domino taşına yazılarak bir oyun tasarlamıştır. Şu bir taş, bir ve iki ardışık sayılar var. İşte örnek veriyorum şu bir taş, on bir ve on iki ardışık sayılar var gibi. Bu şekilde on beş tane taş var.
Oyun iki kişiyle oynanır. Oyuna kimin başlayacağı kura ile belirlenir. Her oyuncu ters çevrilen domino taşlarından dört tane alır ve oyun başlar. Oyuncu elindeki taşlardan herhangi birisini yere açtıktan sonra kapalı olan taşlardan bir tane alır. Yerdeki taş ile konulan taşların iç kısımlarında kalan sayılar aralarında asal olmak şartı ile oyuncu yerdeki domino taşının sağına elindeki taşlardan herhangi birisi birisini koyabilir. Burayı bir kez daha okuyalım arkadaşlar. Bakın, yerdeki taş ile, örnek veriyorum, yerdeki taş bu olsun. E, konulan taş, konulan taş da bu. E, iç kısımlarında kalan sayılar, yani şu ikisi değil mi? İç, bunun iç, ikisinin de iç kısmı nedir? Şu kısımlarıdır. İç kısımda kalan sayılar aralarında asal olmak şartıyla. Bakın bunlar aralarında asal. E, oyuncu yerdeki domino taşının sağına, yani buradakinin sağına ne yapıyor? Elindeki taşlardan herhangi birisini koyabiliyor. Nasıl, e, nasıl koyması gerekiyor? Bununla bu aralarında asal olmak şartıyla. Oyuncu elindeki taşlardan herhangi birisini yere koyamadığı takdirde, diyelim ki elinde e, bu son e, konulan şuradakiyle mesela bununla herhangi bir aralarında asal ol, olan bir sayı olmadığında, yani böyle bir taş koyamadığı takdirde ne oluyor? Oyun bitiyor ve rakip oyuncu oyunu kazanıyor. Bu kadar basit. Yani bu oyunu oynayan Hamza ve Murat'ın yere açtığı ve elinde kalan domino taşlarının son durumu aşağıdaki gibidir. E, hamle sırası da Hamza'dadır diyor. Tamamdır. Yani bunlar e, bu şekilde oynamışlar. Şu an ellerinde Hamza'nın dört tane e, taş var ve Murat'ın da dört tane taş var. Ve son taşın numarası, son numarası on dört değil mi? Şimdi e, hamle sırası kimde? Hamza'da. Ne diyor? Hamza şimdi buraya ne atacak? Hamza buraya ne atması lazım? on dört ile aralarında asal olan bir taşı atması lazım. on dört ile on dokuz olur. on dört ile beş olur. on dört ile yirmi dokuz olur. on dört ile dokuz olabilir. Hepsi de aralarında asal. Bu Hamza şu an bütün taşları atabilir buraya. Ama kilit nokta şurada. Buna göre Hamza elindeki taşlardan en az kaç tanesini açtıktan sonra oyunu kazanabilir? Hamza'yı biz en kısa sürede oyunu kazandırmaya çalışacağız. O zaman Hamza'nın elinde hangi taşı atarsa e, Murat çaresiz kalacak. Yani bitiş e, sayıları, örnek veriyorum yirmi, yirmi, altı, otuz veya on. Bunlardan hangisiyle aralarında asal sayı yok arka, e, asal sayı yok arkadaşlar? Mesela yirmi, on dokuzu on dokuz numaralı taşı atsa yirmi ile biter. yirmi ile aralarında asal sayılar var mı burada? Var. üç. Peki beş ile altı, e, beş numaralı taşı atmış olsa altı ile bittiği için altı ile aralarında asal olan sayı var mı? Var. Mesela bu. Ee, özür dilerim. E, aralarında asal değil bu. E, mesela bu. Değil mi? altı ile yirmi beş aralarında asal. Peki e, yirmi dokuz ile otuz, yani yirmi dokuz numaralı taşı attı, otuz ile bitti. otuz ile aralarında asal e, olan var mı burada? Asal olan var mı? Bu asal değil. Bu asal değil. Bu asal değil ve bu asal değil. Yani Hamza burada e, yirmi dokuza otuz numaralı taşı attığında Murat çaresiz kalacak. Çünkü neden? Murat'ın elinde otuz ile aralarında asal olup da başlayan herhangi bir sayı yok arkadaşlar. Dolayısıyla Hamza en kısa sürede nasıl kazanmış olur? Tek taşla oyun kazanmış olur ve bu sorunun cevabı da A şıkkı bir olmuş olur arkadaşlar. Bu dersimizde burada son buluyor. Bu son sorumuzu çözdükten sonra değerli arkadaşlar bu şekilde güzel sorular çözmemize devam edebilmemiz için sizlerin de desteğine ihtiyacımız var. Edizon eğitim kanalımızı beğenmeyi, takip etmeyi lütfen unutmayın. Bizi diğer sosyal medya hesabımızdan, Instagram hesabımızdan da e, takip edin. Oradan bize herhangi bir sorular sorabilirsiniz. Tavsiyelerinizi, e, o yorumlarınızı, eleştirilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.